Baran kardeşim, bu durumumuz ne olacak bizim ya?
Vallahi bilmiyorum ya.
Cepte para yok.
Bizim
Manita ayrıldı para yok diye. Ah ah.
illegalden parayı bulmamız lazım.
Karnımız da aç. Oğlum şu yeni açılan bankayı mı soysak lan? He?
Aa, oraya bir de oraya bayağı insan yatırım yaptı diye duydum ya benim arkadaşlardan. Bildirimler falan.
Güvenlik sistemi de iyi değilmiş.
Evet, birazcık güven açıkları var.
Geçen Fa- Faruk abi soymuş oğlum bankayı lan. Elini kolunu sallayarak gezmişler. Biz de yapalım oğlum lan. En fazla ne yapabiliriz? Yapacak bir şeyimiz yok zaten. Kardeşim,
Yaparız lan biz de.
sana güveniyorum. Bizim emanetler duruyor mu?
Ben de sana güveniyorum. Duruyor.
Tamam. Oğlum, o emanet nereden buldun lan? Neyse. Hadi gel. <clears throat> Hakkını helal et. Eğer sana orada bir şey olursa ya da bana.
Sen de hakkını helal et kardeşim.
Bana bir şey olursa para tamam senin kardeşim. Tamam. Keyfince yaşa.
Aynı.
Sarılayım. Tamam, gel gidelim.
Gel.
Amına koyduğumun külüstürü hala burada ya. Uf, atla.
Silahları bırakın.
Atlıyorum.